iki bin on dört yılında Ukrayna Cumhurbaşkanı, eski Cumhurbaşkanı Yanukovych'in kaçmasıyla son bulan hadiselerin gerçekleştiği meydan. Şu anda size bu meydandan sesleniyoruz. Tabii bu meydanın çevresinde şu anda gençler çilingir sofrası kurmuşlar, eğleniyorlar. Gayet sakin diyebilirim, sessiz diyebilirim. Meydana gelmeden önce bir ring yaptım. Ee, Başbakanlık, Meclis ve Ukrayna Cumhurbaşkanlığı'nın binalarına da baktım. Gayet se- sessiz, sakin. Yani böyle bütün ışıklar yanıyor, böyle alarmda bir durum yok. Gayet sakin bir Kiev akşamı. Hava durumu da normal e, kışlarına göre daha iyi, daha ılıman diyebiliriz. Yani soğuk ama e, Ukrayna'nın bilindik, alışıldık kışına göre daha sıcak. Gündemde ne var? Gündemde artık Rusya, e, Rusya yanlarının olduğu Donetsk ve Luhansk bölgelerinin e, bağımsızlığını tanıdı. Sözde cumhuriyetlerin bağımsızlığını tanıdı. Bu yeni bir süreci başlattı. Hemen akabinde Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Ukrayna Devleti'nden Rusya'ya yönelik yaptırımlar başladı. Bütün ülkeler yaptırımlar yaptırımlarını açıklıyor. Bu yaptırımlar arasında en etkili yaptırım ise Almanya'nın Kuzey Akım iki projesini iptal etmesi yaptırımıydı. Bu çok önemli ve kayda değer bir yaptırımdı. Şu anda diğer taraftan daha düne kadar bir e, durum vardı. Ayrılıkçıların olduğu bölgelerde, Rus ayrılıkçıların olduğu bölgede Ukrayna askerinin karşısında ayrılıkçılar vardı. Rusya yanlısı ayrılıkçılar vardı. Ama bugün itibariyle, şu saat itibariyle artık onların karşısında Rusya ordusu var. Ve bu durumu daha içinden çıkılmaz bir hale getirdi. Yani herhangi bir kıvılcım, bir provokasyon bir dünya savaşının başlamasına neden olabilir. Buradaki başlayacak bir savaş belki Avrupa'yı da içine alacaktır. Durum burada çok gergin, insanlar tedirgin. Her ne kadar rahat gibi gözükseler de içeride büyük bir tedirginlik var. Biz size bu durumları zaman zaman canlı yayınlarla aktaracağız. Öbür taraftan Ukrayna'da müthiş bir dayanışma var. İmkanı olanlar çıksa dahi Ukrayna'da yerleşik olan iş adamlarının çoğu peşin vergilerini ödemeye başladılar. Yani bazıları gelecek yılın vergisini ödüyor. Ülkesine destek olmak için. Çok güzel dayanışma örnekleri de var. Ukrayna'da halk soğukkanlı, serinkanlı hadiseleri şu anda izliyorlar. İzdiham ve işgal endişesi olsa, izdiham yok, işgal endişesi olsa da sokaklara yansıyan bir panik yok. Teşekkür ederim.